Evet, bir kişi var ki gülmüyor. Kıvanç.
Komik gelmiyor çünkü şef.
Özür dileriz Kıvanç.
Estağfurullah şef.
Ne gülüyorsunuz oğlum?
3-2 olsa üzülürüz, kırılırız. 4-1 olsa deriz ki yapamadık. Yani iki tabak lazımdı. Ama 5-0. Yani bazı mağlubiyetlerin kaçınılmaz bir sonu vardır. Biz bu sondan tabii ki çıkaracağımız dersler olacak ama burada bir keyifsizlik de yaşamaya gerek yok. Az sonra bir oyun oynayacağız. Karşı takımın da analarının sütü gibi hakkıdır. Çünkü biz de dün yendik ve nasıl ki nün nü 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 yaptıysak bugün de onların gerçekten hakkıdır, yerindedir. Varken keyfi çıkartalım. Zaten bir haftamız kaldı şefim.
Barbaros, peki sana bir soru soracağım. Sergen dedi ki ben kazanan kaybeden fark etmez. Ben arkadaşlarıma oy vermem.
Barbaros atacağız kardeşim. İstesen de istemesen de ben arkadaşlarıma oy atmayacağım. Onlar da bana atmıyor.
Sen bu gece oy verirken kaybeden tabaklara göre mi vereceksin? Yoksa arkadaşlıklarına göre mi?
Ben bugün o piti piti sayacağım şef. Çok ciddiyim bu konuda.
Başka hakikaten olmaz.
Yani neye göre?
Kaybeden tabaklara mı bakacaksın? Yoksa başka bir kritere mi bakacaksın?
Barbaros içinden mi sayacaksın dışından mı?
Yok böyle o... Şimdi şefim bu sorunun bug'ı yok yani.
Abi.
Ben nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum. Kaybeden tabaklara mı bakacağım? Hepimiz kaybettik. Hepimiz kaybettiysek yapacak bir şey yok. Gerçekten hani böyle yapacağım yani, sayacağım.
Ama Kıvanç bir şey var. Gerçekten bu sefer bu oyunda özellikle büyük bir yani hiçbir organizasyon yok yani açıkçası yani. Gerçekten yani ne düşürse ne yapacaksın ne yok yani ortada büyük bir kalabalık vardı sadece. Sen bunu hissedildi mi?
Organizasyon vardı aslında şef başta ama sonra yetiştirememeye başladık. Yoksa Dilara başta herkese görev dağılımı yaptı. Ama ürünlerde 4 kişi olduğumuz için teknik aksaklıklar yaşayınca daha da demotive oluyorsun yetiştirme anlamında. Ve koptuk. Karşı takım 5 yemekte de bizden daha güzel yemekler yaptı. Böyle kaybetmek hiç istemezdik. Bir puan dahi alamamak. Sevmiyorum böyle şeyleri.
Çok açık söylemek gerekirse herhalde siz de bizim hiç bu kadar çabuk karar verdiğimiz bir oyun görmediniz.
Evet.
Neden olduğunu da size açıklıkla söyleyeyim. Ben arkadaşlarımdan biraz daha önce gittim, not alıyordum. Onlar geldi dedim ki yani daha dördünü konuşmaya gerek yok. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz dedim. Hepsi de aynı şeyi söyledi zaten.
Tabii tabii.
Mehmet Şef de ilk olarak dedi yani ben de 5'te 5 dedi.
Tabii tabii. Yani ben...
Hiç konuşmaya gerek yok. Şüphesiz kimde onu söyle. <laughs> Gerisini konuşmaya gerek yok zaten.
Vallahi ben de hepsi mavi abi.
Sadece Spätzle hakkında oturup konuştuk yani orada.
Evet.
Aynen.
Onun haricinde zaten konuşulacak bir şey yoktu.
Spätzle
Yoktu. Gerçekten 25-30 dakika şefim hayranlıkla izledik kırmızıyı. Ama 30. dakikadan sonra ciddi bir kopuş. Artık yani yemeği bitirmeye çalıştılar.
Bir dağılma oldu çünkü başta gayet iyi gidiyorlardı.
Doğru söylüyor. Artık 30'dan sonra yemekler çıksına gitti iş. Çünkü iyi başladılar yani, bakma sen.
Kaptan, ne oldu?
Ya şef, şöyle ki takım oyununun başında aslında yani mesela Kıvanç ben et yemeğini istiyorum dedi. Ona eti verdim. Tahsin ben pretzeli istiyorum dedi. Ona pretzeli verdim. Ortada 3 tane reçete vardı ve Barbaros ve ben vardım.
Orada da üç reçete yoktu.
Ve
Anlat sonra anlatacağım, özür dilerim.
anlatayım.
Ekstra da verebilirdin canım.
Ve Tahsin'e ben o anda dedim ki Tahsin gel tatlıyı ikimiz yapalım. O da yetiştiremeyeceğini söyledi ki hak verebilirim çünkü pretzel de diğer iki reçeteye göre daha zor bir reçete olduğunu düşünüyorum. Yani benim aldığım reçete ve Barbaros'un aldığı reçetenin daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hatta bence dürüst olmak gerekirse bunların arasındaki ya en kolay bence roşti ile işte yaptığımız spätzle'ydi. O yüzden de tatlı da çok zor bir ürün olduğu için gerçekten çok aşamalıydı yani tatlının yapımı. Ben de dedim ki en kolay olan iki tarifi paylaştırayım. Barbaros'a işte kremasını ve bezesini verdim. Ben de kurabiyesine ve şeyine geçtim.
Niye ufak ufak o bezeler? Mesela Hasan yapmış, güzel bir tane adet koymuş. Yani onunla uğraşmaya gerek var mıydı?
Daha çabuk pişsin diye öyle yapmış olabilir ama bezenin hamuru zaten sıkıntılıydı.
Bana küçük küçük dedin ya be.
Ama şey yani Tahsin varken Barbaros beze yapmakta ne kadar mantıklı Dilara?
Evet.
Şefim şöyle yetiştiremez olayı tatlı, ben bunu yaparım dedi tatlı için.
Ben yaparım. Sable hamuru zaten altı. Pastacı kreması. Beze biraz yoğun ama.
Sablesi var dedi, tutarım. Ben dedim ki sableyi falan gerek yok. Ver dedim tatlıyı bana. Hani o dedi ki bir test var. Neydi ekmeğin adı?
Pretzel.
Ya o işte o ekmek var dedi onu. Ben de dedim ki bunun ikisini aynı anda yapamam ama dedim tatlıyı bana ver. Ben yapacağım dedi tatlıyı. Ben de verdim. Çünkü ikisini gerçekten şimdi tatlıyla ekmeğe giremem. Öyle bir imkanım yok yani tatlıyla ekmeğe yetiştiremem. Öyle bir...
Başlamadan önce ben söylediğim bu tatlı gerçekten zordur yani.
Yani ben alırdım tatlıyı, başından sonuna her aşamasını yapardım.
Kolay bir tatlı değildi.
Sonra işte zaten karameli tutmuyordu, ona destek çıkmaya çalıştım. Merengin fırına girerken tutmayacağını fark ederek söyledim. Hatta orada bir zelzelişim oldu. Bir dakika ya Dilara, hani merengi
Oğlum gördüğün senin
Abi yapacaktım değil.
yapacaktın abi?
Barbaros'a verdim merenkle şeyi. Beni sinirlendirme Tahsin.
Ama yok abi, öyle merenk mi?
Söyledim ama yani.
Öyle merenk mi olur?
Sakin olun.
Öyle merenk mi olur Dilara? Birbirimize öyle bir sesimizi yükselttik zaten Dilara'yla. Ama artık iş işten geçmişti yani 15. dakikadan sonra yeni bir merenk tut fırına at.
Mümkün değil zaten.
Yani mümkünatı yok.
Yani ama ben şimdi 5-0 çok büyük bir yani farklıdır ama yani kusura bakmasın ama yine aynı fikirde değil mi? Bir organizasyon yok. Çünkü bir tane fondü yapmakta çok zaman alacak bir durum yok. Sizin patates çiğ. Yani onu aslında 2 gün bir işe değil ama 5 dakika bir iş yani. İki tane yemek varken birisi onu odaklanacak abi. Çünkü iki yemek onu sizi etkiledi yani.
De şefim, o röştü mantolanarak pişirilen bir şey. Onlar tavaya attılar. Batuhan mantolamayla pişirdi. Çünkü oradaki en büyük özellik kenardan yağı alıp üstten döktüğünde o deliklerden içeriye kızgın yağ girmesi. Röştünü her zaman gol yenen tarafı omlet mantığında yapılırsa gol yersin. Yani böyle içi çiğ kalıyor.
İçi çiğ kalıyor.
Bilin diye söylüyorum. Röşti kesinlikle bir omlet şeklinde yapılmaz. Yani bravo, nereden öğrendiyse mantolanarak yapılır. Yani tavayı eğersin, dökersin.
Basmazsın. Bu taraftan sürekli tereyağı alıp gezdirirsin ki içine yağ gitsin ve içini kızarsın. Mavi'yi de tebrik ediyoruz. 5-0'lık net bir galibiyet. Çünkü açık söyleyeyim, yani orada tatlının görseli dışında çok da eleştirebileceğimiz bir şey yoktu diye düşünüyorum. Yani tatlının görseli, kestaneler kaymasaydı mavi takımda böyle dibine kadar eleştirebileceğimiz bir şey yoktu, bilmiyorum yani.
Evet. Yani Spätzle bence birazcık daha peynir alırdı.
Evet.
Üstüne, içine ve evet krema biraz daha gelebilirdi Sergen'inkinde.
Biraz daha peynirli olabilirdi.
Şefim ben onu süzüp koydum. Peynirin tadı bana herhalde benimle alakalı. Bana çok ağır gelince krema dedim iyice boğmasın. Bir de az koydum, iyice çekti herhalde beklerken kendini.
Beklerken onu daha fazla kuruttu.
Kusura bakmayın.
O bayağı böyle bol peynirli makarna gibidir o spätzle.
Öyleymiş.
Bugünkü gerçekten çok zor bir görevli sizi bekliyor. Bence bugüne kadar en zor bireysel dokunulmazlıkta oynayacaksınız.
Ya, kesinlikle.
O için de mutlaka ama mutlaka hafif almayın. Tam tersi dikkat alın. Tutun grilleri. 3, 2, 1. Kaldırın kutuları.
Oh! Çocukluğum bu ben.
Ne bu? Bebekliğim bu.